Sayın seyirciler, Kahramanmaraş'ta yıllardır aşırı kilo problemiyle mücadele eden ve yaklaşık iki yüz kilogram ağırlığında olan kırk sekiz yaşındaki Fatma Dağlı'ya yardım eli uzandı. Özel bir hastanede tedaviye alınan Dağlı iki günde altı kilo verdi.
Özel hastanede tedavi altına alındı. İki günde altı kilogram verdi.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ben maddi gücüm de yok da önce sağlığım diyeyim ben.
Yıllardır hem fiziksel hem de psikolojik olarak zor günler geçiren kırk sekiz yaşındaki Fatma Dağlı, aşırı kilosu nedeniyle hareket etmekte zorlanıyor ve yalnızca beş altı kişinin yardımıyla evden çıkabiliyordu.
Bize hasta ilk geldiğinde e, nefes darlığı ile alakalı e, değerlendirdiğimizde akciğerlerinde ciddi bir e, ödem olduğunu gördük. E, aynı zamanda şeker, tansiyon hastalığı, anksiyete gibi pek çok e, eşlik eden bozukluklar vardı. Bunların altta yatan en önemli sebebi obezite olduğunu e, tespit ettik.
Dağlı'nın yaşadığı zorlukların gündeme gelmesinin ardından özel bir hastane devreye girdi. Tedavi süreci için destek sözü verdi.
Uzun ve zor bir süreç olacak. E, toparlanması için zamana ihtiyacımız var.
Fatma Dağlı hastaneye yatırılarak gerekli tıbbi müdahaleler başlatıldı. Özel iki günde altı kilogram verdi.
E, hastamız geldiğinde iki yüz yirmi dört kiloydu. E, iki gün içerisinde o ödemlerin e, gitmesiyle yüz on altı kiloya kadar, iki yüz on altı kiloya kadar geriledi. E, solunum sıkıntısı azaldı, genel durumu toparladı, tahlillerinde de e, düzelmeler görmekteyiz. Bu sadece endokrinoloji bölümüyle olacak bir iş değil. E, diğer bölümlerin de yardımını alarak tedavisinin takibini devam edeceğiz. Hastanın genel durumunu toparlayıp e, belli bir seviyeye kadar düşürdükten sonra obezite cerrahisine hazır hale getirmeye çalışacağız.
Öte yandan okulunu bırakmak zorunda kalan oğlu Baran'a ise Türkiye'nin dört bir yanından hayırseverler sahip çıktı. Baran'ın yeniden eğitim hayatına dönmesi için yardımlar yapılacağı ifade edildi.
Annem inşallah sağ haline saatine kavuşacak. Ben de okuluma devam edeceğim. Çünkü millet bize yardım ediyor. Biz de onların yüzünü kara çıkartmayacağız.